Anadolu Gençlik Derneği Konya'da İstanbul'un fethinin 572. yıl dönümü kutlamalarına hazırlanıyor. Program detaylarını aktarmak için Milli Gençlik Vakfı ve Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Salih Turhan bugün Konya basınıyla bir araya geldi. Toplantıda açıklamalarda bulunan Turhan şunları söyledi.
Tarihimizin en parlak sayfalarından birini sadece bir şehri değil, bir çağı fetheden Kutlu Zafer'in 572. yıl dönümünü büyük bir gurur ve sorumlulukla ilan etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Anadolu Gençlik Derneği ve Milli Gençlik Vakfı olarak İstanbul'un fethini yalnızca bir tarihsel olay olarak değil, bir medeniyetin diriliş çağrısı, bir inancın zaferi, bir ruhun yeniden kuşanılması olarak görüyoruz. Ve bu büyük mirası yaşatmak, bu şuurla genç nesilleri buluşturmak için bu yılda Fethin yıl dönümünü Milli Görüş'ün doğup filizlendiği topraklarda, yani Konya'mızda kutlamaya hazırlanıyoruz.
Turhan konuşmasında İstanbul'un fethi kutlamalarının neden Konya'da yapılacağına yönelik açıklamalarda bulundu.
Konya, İslam tarihi ve medeniyeti açısından çok derin öneme sahip bir şehrimizdir. Evvela Konya'mız Selçuklu Devleti'nin başkenti ve İslam medeniyetinin taçlandığı şehirdir. İkinci olarak Konya'mız Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin şehridir. Mevlana Hazretleri İslam tasavvufunun, İslam ilminin mesajını Konya'dan dünyaya ulaştırmıştır. Ayrıca Konya'mız bir ilim ve eğitim şehridir. Konya'daki medreseler Anadolu'da İslam ilim geleneğinin kurumsallaşmasına öncülük etmişlerdir. Yine Konya'mız Haçlı Seferleri sırasında Anadolu'yu savunan İslam ordularının ana karargahı olmuştur ve de Selçukluların cihat anlayışını hem Anadolu'da İslam'ın kökleştirilmiş hem de Konya'ya direnişin simgesi haline getirmiştir.
Salih Turhan son olarak gerçekleştirilecek etkinlik hakkında detayları paylaştı.
Etkinliğimizde birçok çalışmayı icra etmiş olacağız. Fetih yürüyüşleri, mehteran gösterileri, dünya birincisi Kur'an tilaveti yapan hafızlarımız, şiir dinletileri, spor gösterileri, gençliğin fetih ruhunu kuşandığı çeşitli programlar detaylı bir şekilde yer alacak. Gençlerimiz Fatih'in emanetine sahip çıktıklarını sadece sözle değil, fiille, duruşla ve dualarla inşallah ortaya koyacaklar.